Ata koştum araba, ip bağladım çoraba. Tek tek demeye imkanım yok, cümlenize merhaba. Ben davulu çalarım da bugün Tosya inlesin. Aşık Furkan söylerken tüm komşular dinlesin.
Arkadaşların her gece yalnız çalmasına gönlümüz müsaade etmedi. Bu akşam arkadaşlarla toplandık. Bir eğlence yaptık. Arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Çok güzel oldu. Sağ olsunlar. Devamını bekliyoruz Furkan. Hacı çıksın yanına.
Biz her akşam zaten tek geziyorduk. Arkadaşlar da Allah razı olsun. Hani büyük bir sürpriz yaptı bizlere. Biz de onları yalnız bırakmadık. Güzel bir eğlence oldu. Güzel bir akşam oldu. Hepsine çok çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım. Sağ olun, var olun.